Kanka.
Arkadaşlar kusura bakmayın. <laughs>
Bir dakika.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bu sizlerle U S C birinci bölüm karşılar arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar benim Barış var. Barış hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar yeni seri başlıklarla belli olmuştur arkadaşlar. Ee, şimdiden video ben size videomu like atmayı, kanalıma da abone değilseniz kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kanka ben kimin pire...
Ee, bugün yanımda Barış var. <laughs>
Ben kimin piresindeyim?
Arkadaşlar Barış Emre'nin piresinde.
Ama artık o benim, bu pire benim oldu kanka. Kanka gel balta atalım.
Arkadaşlar bir kill bir espri yapıyoruz değil mi Barış?
Aynen.
Kanka öldürürsen bir espri yapacağız. Aa yaptık kanka, yap bir espri. <laughs>
Ben kahve içerim, Nilgün yeşil çay. Yeşil çay.
Ne?
Ben kahve içerim, Nilgül yeşil çay.
Oğlum anlamadım. Neyse.
Ama bana vurma.
Arkadaş kötü kötü espriler de yapabiliriz. Kusura bakmayın. Hop.
Gebereceksin yalnız.
Ha, ananı. Kanka neredesin? Oh my god, rekt, rekt, rekt.
Ben geri
Ananı. Kanka rekt. Kanka rekt diyorum buz. <laughs> Kanka neredesin?
Ben geri çekildim, A F K kaldım pardon. Kanka geriye gel.
Zorlamayacağım, adamın canı bir kalp mi neydi ya? Kanka golden apple'ın var mı? Yemek.
Yok.
O kılıç gerçek bir kılıç. Oo oyunun drop girdi arkadaşlar, kusura bakmayın. Gel kanka kesek ya. Ha burada adam canını doldurdu kanka, beş kalbim var senin. Gel buraya. Kanka beni beklesene, zırh giyeceğim.
Tek yedi adam ama senin. Dur kulaklığı takıyorum.
Kanka espri yap. Kanka espri yap. Hadi.
Bir dakika ağzımı dinliyorum. Kanka espri mi yapayım?
Evet.
Kanka Temmuz'un yanına buz düşerse ne olur? Temmuz olur. Ha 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 ha.
Harbiden güzel. <laughs> O zaman hadi at bir şeyler at. Bir şeyler at. Adamı nereye attım lan orada? Hadi be oğlum bir şeyler atsana.
Al bir şey.
Boşuna mı geldik o kadar?
Al. Al bu da bir şey. Al. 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 Al.
Gelmedi yalnız, biliyor musun?
Şimdi geldi.
Ben aldım o chest'i yalnız. Biliyor musun?
Yemin et.
Evet.
Oğlum bana bir bok bırakma. Aha ben de şuradaki epic chest'leri açarım.
Dur onları biliyorum, ben oraya gidecektim zaten.
Biter. Aa.
İki chest attım.
Sağ ol, sağ ol kanka.
Al al.
Oha lan diamond set. Oh bende iki tane vardı ama.
Kaç tane oldu?
Dört.
Bir tane atsana.
Sende kaç tane var?
Bende üç tane vardı.
Oğlum dört tane oldu ya, kaçıyor.
Aga ben her türlü kaçabilirim. Ender Pearl var bak bende.
Hadi hadi at.
Atmayacağım gel.
Vurdum mu ben sana?
Ay vurmadın da sen çık.
Adam var kanka.
Ben de onu diyecektim. Ama sen o iki chest aldın ya, ben de bunu alırım.
Neyi alırsın?
Şu alırım ben baş. Öyle baş. Hmm.
Kanka gelsene ortaya, ben ortadayım.
Tam geliyorum.
Gelme.
Aga arkandayım.
Adam ortada kanka, bot kill yapacağım.
Tam arkandayım şu an. Ya bak o senin geldiğin yoldan gelen benim bak. Arkandayım. Ben bir tane golden apple yiyorum.
Ye ye. Lan kanka. Kesek şunu.
Aga okun var mı?
Okum yok galiba. Aynen yok. Ee, arkadaşlar facecam'le video çekecektik de vazgeçtik işte. Çünkü benim facecam gözükmedi. Barış'ınkisi gözüktü sadece.
Aga gel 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 ortaya gel.
At kanka. Kim oklamış o? Kim lan o? Atını yiyeyim ben onun. Kanka bak bak kanka gelsene. Kanka gel gel gel. Kanka gelsene.
Bir dakika.
Kanka. Kanka bana at yok mu?
Bir dakika.
Anam ata elma verdim la. Ha bindim. Kanka eğer ver, eğer ver.
Bak tamam. Al attım. Bir dakika ben hemen geliyorum.
Ya o ne? Senin kaç kalbin var?
Sana elmas şeylik buldum.
Ka kaç kalbin var? Ananı kim biliyor? <gasps> Ka kaç kaç kalbin var diyoruz.
Kanka ne al kanka al. Elmas attım.
Ka kaç kalbin var?
Normal normal kalbim mi zırhın atı mı?
Benim on iki on iki kalbim var.
Atın mı?
Evet.
Benim bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Kanka bak bak bak. Kanka koşa koşa atıyorum. Koşa koşa yiyorum. <laughs> Çok güzel ya. Eee, kanka üstünden geçtim.
Neyse arkadaşlar ben buraları keseceğim, adam bulduğumuzda görüşürüz.
Ağaçta mı sürüyorum.
Ka adam nerede bulmuşsun?
Bak sensin işte adamın dibisin.
Vay kardeşim. Bak adam var.
Ben de.
Evin içinde ya. Evin içinde.
Oğlum adam şurada mı koyayım?
Lan orada da varmış. Bir de senin atına vurdum kanka. Kanka vuramıyorum attan ya. İn şöyle attan. <laughs> Kanka atımı alayım ben, dur. Kanka, kanka bana sal, espri yapacağım. Anne, ah, kanka ölüyorum. Kanka ölüyorum, lava düştüm.
Oğlum ben adamı kestim.
Kanka bir şey at, bir şey at, golden apple at, ölüyorum. Kanka su var.
Kanka adam okluyor bak.
Ananın amını sikeyim. Orospu. Tövbe tövbe ya. Kanka kesersin. Kanka bir espri, bir esprim var kanka, ben bunu atacağım. Kanka kesersin, kesersin.
Oha ata bindim.
<laughs> Kanka bunu, bunu hiç yapmayın.
Ben de sikeyim ya. Adamın kaç kalbi var?
Atı da öldürdüm. <sighs> Bilmiyorum ki. Üç kalp galiba. Kanka bir espri yapacaksın hadi. Video çık. Kanka, kanka video atacağım, olur mu?
Seni sevmek bir ölüm, ölümse götüne giyeyim de koyayım da gülümse.
<laughs> Arkadaşlar e, ben de ben de en azından bir espri yapayım yani.
<laughs>
E, bir adam öldüremediğim için Barış'a sal dedim, salmadı köpek.
Kanka ben ölüyordum yalnız orada.
<laughs> Arkadaşlar Barış üç espri yaptı. Ben hiç yapamadım. O yüzden ben de size bir espri e, şey sözüm var. E, şöyle. Arkadaşlar şimdi e, size bir espri patlatayım mı?
Hayır.
Hadi patlatıyorum. Hop. Patlatıyorum. Espri patlattım gitti. Bom. Neyse arkadaşlar <laughs> bir yarın.
Kanka bir dakika, ben de bir tane daha yapayım mı?
Heh.
Bu videoyu like atmayan var ya.
Heh.
Gözünde zebaniler kan alacak.
<laughs> Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize bakın ve
Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve hoşçakalın.
ve bye bye.